Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'da en çok merak ettiğim pirinç pilavı olur mu? Bunun hakkında bana çok soru geliyordu. Ben kendim de denemediğim için deneyimleyip hemen sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz nasıl yapmışız hemen buyurun tarifime geçelim. Airfryer'in şöyle ekstra ekmek için olan bir aparatı var arkadaşlar. Ben bunun için de yapmak istedim. İlk denemem olduğu için içerisine aldım. Bakalım nasıl olacak. 1,5 su bardağı pirincimi iyice yıkadım. Suyunu süzdükten sonra içerisine aldım. Ben mısırlı denemek istedim. Küçük bir kase mısır ilave ettim içerisine. Konserve mısırı bu arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağını ilave ettim. Bir adet tavuk suyum vardı. O içerisine ilave ettim. Tuzunu da ekledikten sonra kaynamış suyumu içerisine ilave ediyorum. 1,5 su bardağı pirinç için 3 su bardağı su kullandım. Şöyle iyice karıştırıyorum. Sonucu en az sizin kadar ben de merak ediyorum. Gerçekten o kadar sabırsızdım ki hatta böyle süresi bitene kadar falan. Şöyle hemen airfryer'ı kapatıyorum. İlk denemem olduğu için kaç ayarda veya kaç dakikada yapabileceğimi gerçekten bilmiyordum. Instagram'da zaten bir anket yapmıştım. Oradan bayağı böyle bir öneri geldi. Oradan da birazcık yola çıkarak 180 derecede 20 dakikaya ayarladım. 20 dakikanın sonunda çıkınca bu şekildeydi arkadaşlar. İçerisinde daha biraz su vardı. Tekrardan 5 dakikaya ayarlayıp pişmeye gönderdim. 25 dakikanın sonunda bu şekilde suyunu çok iyi çekmişti. Kontrol ettim ve hemen şöyle iyice bir karıştırıp sizlere sonucu göstermek istiyorum. Gerçekten ben bu kadarını beklemiyordum. Acaba lapa mı olur diye çok düşündüm. Ama denemek de istiyordum. Denedim ve sonucu da sizlerle paylaşmak istedim. Eğer içerisinde yapmak isteyen varsa bu şekilde benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Henüz çok sıcak ama şöyle bakar mısınız? İnanın hiçbir şekilde lapa olmadı. Tane tane bir pirinç pilavı yaptık içerisinde. Ben hiçbir şekilde bekletmedim. Eğer isterseniz airfryer'ı kapattıktan sonra bir 5-10 dakika kadar pirincinizi içerisinde dinlendirebilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Bu şekilde benim denediğim gibi sizler de evlerinizde yapabilirsiniz eğer böyle bir makineniz varsa. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizler doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.